Var ya, bir rüya gördüm. Şu an hepinize böyle sıkı sıkı sarılmak istiyorum. Dün gece atom bombası belgeseli izlerken uyuyakalmışım. Rüyamda Türkiye'ye atom bombası atıyorlardı. Bir de uyandım, her yer böyle bembeyaz, İstanbul'da sis. Altıma sıçtım. Altıma, dur anlat. Rüyamda Instagram'a giriyorum böyle. Ana sayfada sadece yarı Japonca yarı Türkçe böyle atom bombasıyla alakalı şeyler var. Lan diyorum bu ne? Ne oldu diyorum ya. Kim millet nerede diyorum, bomboş ana sayfa. Profilime bir giriyorum, takipçi sayısına 70 bin yazıyor. Lan diyorum ne oluyor? Hemen ekibi arıyorum, oğlum diyorum ne oldu, bizim ifşamız mı çıktı, tövbe yarabbi. Bir linç mi yedik diyorum, ne bu hal? Yok abi diyorlar, atom bombası atıldı ya, herkes öldü. Lan diyorum tamam herkes öldü de. Buna kelime-i şehadet getirme yerine bana unfollow mu attılar? Niye ara bana unfollow attılar öldüyse? Herhalde ahirette göstermek için son celse unfollow attınız bana. Allah'ım ben bu yavşağı takip etmiyordum bak diyerek böyle. Neyse hemen böyle yardıma ihtiyacı olan var mı diye aldır aldır aşağı koşuyorum, tamam mı? Depar atıyorum. Aşağı bir iniyorum arkadaşlar, bir tane Amerikan askeri nöbet tutuyor. Lan diyorum oğlum bu ne amına koyayım, ne yaptınız diyorum ülkeye. Ya diyor sorma diyor, yanlışlıkla oldu. Lan diyorum sen manyak mısın, yanlışlıkla atom bombası mı atılır? Gemi batırmaya benzer mi diyorum, bu yapacak bir şey yok diyor. Kim yaptı lan bunu diyorum, Trump yaptı diyor. Nerede diyorum Trump şimdi, yayında diyor. Oğlum diyorum sen dalga mı geçiyorsun lan benimle diyorum, ne yayını? Bir tane vuruyor abi bana orada. Neyse ben eve geliyorum. Bilgisayarı bir açıyorum, Trump DLive'da yayında. Counter oynuyor. Bir de feministlerle alakalı bir konuşma yapıyor. Bilinçaltına bak. Donate atıyorum buna. Lan diyorum oğlum ne yaptın ülkeye? O da diyor işte sizin ekonominiz çok kötüydü. Böyle olması gerekiyordu. İşte bu işler böyledir falan filan konuşuyor. Ben tam küfür ederken beni kanaldan banlıyorlar. Sen diyorum bekle. Arkadaşlar birden askerlik yaptığım yere gidiyorum böyle kamuflaj falan. Kapıyı çalıyorum komutanın odasına. Diyorum bir şeyler yapalım kalkın yani. Böyle tam kapıyı tıklatıyorum, komutan gel diyor. Beni görüyor komutan, o sakal ne lan diyor. Ya diyorum komutanım ne sakalı amına koyayım diyorum. Ülke perişan halde diyorum. Ya diyorum komutanım gözünüzü seveyim kalkın direnelim bir şeyler yapalım. Komutan diyor ben 40 tane askerle diyor ne yapayım diyor. Amerika'ya mı kafa tutayım diyor. Abi tam o esnada arkadan Trump geliyor. Elinde ışın kılıcı. Sen diyor iç karışıklık mı çıkartıyorsun lan diyor. Lan diyorum ne iç karışıklığı diyorum. Bizim için mi? Bana böyle ışın kılıcıyla bir koyuyor. Böyle karanlık bir odaya düşeyim. Yukarıda da sayaç var. Ömür boyu hapis. Ay anana. Sabah da uyandım böyle İstanbul'da sisi görünce altıma sıçtım. Her şey böyle üst üste çok çok gerçekçiydi. Sizi çok seviyorum ya. 2-3 tane embesil götten.